Merhaba, Onyx Boox Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Boox'un piyasadaki en yenilikçi e-okuyucularından biri olan Note Air 3C'yi detaylıca inceleyeceğiz. Bu cihaz diğer e-kitap okuyucularından ayrılarak renkli e-ink ekranı ile gerçek kağıt gibi bir dokunuş hissiyatı sunuyor. Bu özellik onu sadece benzersiz kılmakla kalmıyor, aynı zamanda okuma deneyiminizi en üst düzeye çıkarmak için tasarlanmış çarpıcı bir teknoloji sunuyor. Hadi bu ilginç cihazın özelliklerine daha yakından bakalım. Note Air 3C ince ve hafif tasarımıyla öne çıkıyor. 10.3 inçlik ekranı E-Ink Kaleido 3 teknolojisiyle güçlendirilmiş ve 300 + 150 ppi çözünürlük ile rahat bir okuma deneyimi sunar. Bu yüksek çözünürlük göz yorgunluğunu minimuma indirerek uzun süreli okumalar için idealdir. E-Ink ekranlar ışığı yansıtarak çalışır. LCD veya OLED ekranlar gibi kendi ışığını üretmez. Dolayısıyla direkt ışık altında bile parlak ve net bir görüntü sunar. Bu da güneş ışığında bile ekranın okunabilirliğini artırır. Çünkü daha fazla ışık metin ve grafiklerin daha belirgin hale gelmesini sağlar. Bu sayede Note Air 3C her türlü ışık koşulunda net ve rahat bir görüntü elde eder ve dış mekanlarda okuma yapmayı son derece konforlu bir hale getirir. Note Air 3C'nin ayarlanabilir ön aydınlatma özelliği, kullanıcıların çevresel ışığa bağlı olarak ekranın parlaklığını ve tonunu değiştirmesine olanak tanır. Bu özellik farklı aydınlatma koşullarında bile optimal okuma deneyimi sağlar ve göz yorgunluğunu daha da azaltır. Cihazın fiziksel özelliklerine gelecek olursak, Note Air 3C'nin çift hoparlörü ve yüksek kaliteli mikrofonu, multimedya kullanımları ve sesli not almayı kolaylaştırır. Ayrıca cihazın üst kısmında bulunan parmak izi tanımalı güç düğmesi, cihazınızı hızlı ve güvenli bir şekilde kilidini açmanıza olanak tanır. Note Air 3C 2 TB'a kadar yükseltilebilen microSD kart yuvasına sahip olup büyük miktarda veriyi depolama imkanı sunar. Ayrıca cihazın yan tarafında bulunan mıknatıs, Pen Plus kalemin mıknatısla tutunmasını sağlayarak kaybolmasını önler. Note Air 3C, ön ve arka aydınlatma özellikleriyle karanlık ortamlarda bile konforlu bir okuma deneyimi sunar. 4 GB RAM ve 64 GB depolama kapasitesiyle güçlü bir performans sergilerken 3700 mAh pil ömrüyle uzun süreli kullanım imkanı sağlar.
E-Ink ekranı sayesinde daha az pil tüketir. Bu da cihazın günlerce kullanılabilir olmasını mümkün kılar. Böylece daha uzun süre kitap okuma ve not alma keyfi yaşayabilirsiniz. Note Air 3C, Android 12 işletim sistemi sayesinde Google Play üzerinde uygulama indirme ve kullanma yeteneği sağlar. Bu da cihazı standart bir e-kitap okuyucudan daha işlevsel bir araç haline getirir. Böylece dilediğiniz uygulamayı kolayca indirebilirsiniz. Örneğin OneNote, Evernote gibi popüler uygulamalarla notlarınızı senkronize edebilir, Word dosyalarını kolayca açabilirsiniz. Note Air 3C'nin geniş uygulama desteği, gelişmiş güvenlik ayarları, özelleştirme seçenekleri ve iyileştirilmiş performans ile kullanıcıların çeşitli uygulamaları yükleyerek cihazın işlevselliğini artırmasına olanak tanır. Bu özellik Note Air 3C'yi sadece kitap okumak için değil, aynı zamanda diğer birçok dijital işlem için de ideal bir seçenek haline getirir. Böylece kullanıcılar günlük ihtiyaçları için cihazı etkin bir şekilde kullanabilirler. Çizim yapmayı seven kullanıcılar için ideal olan Note Air 3C, Wacom kalemi desteği sunuyor. Kalemin silgi özelliği olmamasına rağmen ekran üzerinde karalayarak silme imkanı sunan bu cihaz, çizim ve not alma işlemlerini son derece pratik hale getiriyor. Ayrıca Pen 2 Pro kalem ile yazma özelliği de bulunan bu cihaz, kullanıcılara yazı yazma ve çizme konusunda da rahatlık sunuyor. Bu sayede hem çizim hem de yazı işlemleri için mükemmel bir seçenek haline geliyor. Bluetooth 5.0 desteği, otomatik ekran döndürme özelliği ve hemen hemen her türlü dosya formatını destekleme yeteneği Note Air 3C'yi son derece kullanışlı bir cihaz haline getiriyor. Cihazın HD, dengeli, hızlı ve ultra hızlı gibi çeşitli mod ayarları kullanıcıların ihtiyaçlarına göre performansı özelleştirmelerine olanak tanır. Yer çekimi sensörü, cihazın kullanım konumuna göre ekran oryantasyonunu otomatik olarak ayarlar. Bu da okuma ve not alma esnasında sürekli olarak en iyi görüş açısını sunar. Mıknatıslı kılıfıyla Note Air 3C hem zarif bir koruma sağlıyor hem de kullanımı daha konforlu hale getiriyor. Mıknatıslı yapısı sayesinde cihazı kolayca açıp kapatabilir, istediğiniz açıda sabitleyerek rahat bir okuma veya not alma pozisyonu elde edebilirsiniz. Note Air 3C'nin yerleşik NeoReader ve notlar uygulamasında bulunan akıllı işlevler, not almayı ve kitap okuma konforunuzu artırır. Şekil mükemmelleştirme, daire içine alarak vurgulama, altını çizerek vurgulama, karalayarak silme, çift dokunma ile tanıma, kalem ile sayfa değiştirme özelliklerini tercihinize göre aktif ederek kullanabilirsiniz.
Metinleri okurken belirli bölümlerin altını çizerek vurgulayabilir ve ayrıca bu vurgulanan kısımların rengini değiştirebilirsiniz. Bu sayede okunan materyal üzerinde önemli noktaları renkli işaretlemelerle göze çarpar hale getirmek mümkün olur. Bununla birlikte Smart Scribe özelliği sadece not alma işleviyle sınırlı değildir. Aynı zamanda el yazısı notlarını metne çevirme yeteneğiyle birlikte çalışarak yazdığınız notları otomatik olarak dijital metinlere dönüştürebilir. Bu özellik notlarınızı aramak, düzenlemek ve paylaşmak için zaman kazandırırken aynı zamanda metinlerinizi daha erişilebilir hale getirir. NeoReader uygulaması metin belgelerini ve e-kitapları yüksek sesle okuyabilen metinden konuşmaya desteği sunar.
Bundan hiç kuşkum yok. Öyleyse arkandan geleceğine inan. Ortaya çıkmakta gecikebilir.
Ayrıca geniş bir dosya formatı yelpazesini destekler. Ek olarak hem çevrim içi hem de çevrim dışı sözlükleri kullanarak bilmediğiniz kelimeleri Türkçe ya da tercih ettiğiniz başka bir dile çevirmenize olanak tanır. Ayrıca daha önce çevirdiğiniz kelimeleri tek bir yerde görebilirsiniz. Bu özelliğin ayrıntılı bir şekilde incelenmesi için sıkça sorulan sorular serimize göz atabilirsiniz. Ayrıca bu gelişmiş not alma fonksiyonları bilgiyi daha hızlı işleme ve organizasyonunu daha verimli bir şekilde yapma imkanı tanır. Böylece iş süreçlerini optimize eder ve zaman yönetimini iyileştirir. Bu da profesyonellerin günlük iş akışlarını daha etkin ve düzenli bir hale getirir. Sonuç olarak Note Air 3C uzun süreli okuma ve yazma seansları için ideal bir cihazdır. Göz dostu teknolojisiyle yorulmadan çalışma imkanı sunar. Bu özellikler özellikle sürekli ekran karşısında zaman geçiren kullanıcılar için büyük bir yarar sağlar. Günlük kullanımda hem verimlilik hem de konfor arayanlar için mükemmel bir seçenek olan Note Air 3C, yüksek performansı ve çok yönlülüğü ile dikkat çeker. Eğer bu videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.